Merhaba arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı cumalar. Bugün cuma. Şöyle bir bizimkiler şimdi şeyde gelirler. Yakın zamanda. Onun için bir patates yemeği pişireyim dedim. Evde olanlardan. iki üç diş sarımsağım var. Bir büyük soğanım var. Onu doğradım. Burada yarım çay bardağına yakın zeytinyağı koydum. Biberimi de ilave edeyim. Hepsi beraber kavrulsun. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Şöyle kokusu çıkıversin. Şimdi patatesimi beş altı tane patates doğradım. Orta boy. Kararmaz, kararmaması için suyun içine doğradım.
Bir tane de domates doğradım. Onu da ilave edin. Kavrulsun. Baharatını da sonra atarım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı dolusu pul biber, bir çay kaşığı dolusu tepeleme tatlı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Açık şey olsun, ondan sonra da suyumu ilave ederim.